Evet, doğru tahmin etmişim. Elimizle artık kumanda edeceğiz. O bisiklet aparatı tırışkamış. Kırıldı yani. Evet arkadaşlar. Şarköy'den herkese sevgiler, saygılar. Telefon çaldı. Keşke çalmasaydı ama çekim yapıyorduk. Nereden bilsin vatandaş? Videoyu kesmek zorunda kaldık. Sorun yok. Şu an çok güzel bir görüntü var. Akşam üzeri saat 6'dan sonra saat 6.30-7 gibi güneş batıyor artık yavaş yavaş. Bisiklet tutacağı almıştık. İki günde kırıldı. Çok kaliteli ya. İki günde kırıldı. İçime doğuyordu. Sallanıyor. Tırışkadan bir şey işte. Şimdi iade etsek 2 günde iade kabul ederler mi? Kırdınız derler. Şansımızı deneyeceğiz. Marmara 27 burası. Evet.
Gül konağıymış sol taraftaki. Ne güzel sevmiştim. Bisikleti sabitleyip iki elimle rahat rahat bisikleti kullanacağım diye. Sevincim kursağımda kaldı. Küçücük şey, dünya para ver, iki günde kırılsın. Şimdi işte. Çin'in zaten bugüne kadar yaptığı her şey dandik çıktı. Bir virüsü nasıl yaptılarsa sağlam çıktı. Herkesi mahvetti. Evet. Kır düğün halı saha tesisiymiş. Yağmur Market'e doğru gidiyoruz. Ersen düğün salonu ya da kır düğünü için. Oralardayız. Çok güzel yeşillikler açıyor. Güller açmış. Köpekleri dedikleri yer burası galiba. Yağmur Market ya da Yağmur Büfe. Ersen Konakları. Şu anda buralara kadar geldik. Evet. Marmara 18 19 oralar olması lazım burası. Gelibolu Caddesi'nde.
O yüzden böyle full şey yapmak istemiyorum.
Evet. Buralarda evi olanlar var. Zaman zaman yazıyorlar. Bizim orayı hiç çekmiyorsun diye. Çekelim de. Çikolatayı garanti altına alalım. Evet. Marmara 18 ya da 19 olması lazım. Evet, 19'muş. Buradan dönebiliriz. Evet. Bataryanın durumu da sıkıntılı biraz. Bitebilir. En azından dönüşe geçelim de güzel görüntü elde edelim. Sahil boyundan. Buralar çok güzel. Yeşillikler içinde. Marmara 18. Canım sıkıldı ya. Şu alet kırılmasa da hevesimiz kursağımızda kaldı.
Evet, şu an yürüyüş yapılan parkın oralardayım. Değirmenin arkasında oluyor. Bak, adam güzel spor yapıyor. Ayakları bacakları açıyor. Aslında Sakarya'da biraz hızlı gidebiliriz bisikletle. Evet, değirmenin oradayız. Bugün biraz hava dünden sıcak. Yürüyüş yapanlar. Şarköy şu anda gayet hareketli.
Hoppa. Beton döküyorlar. Sahilde yürüyüş yapanlar. Şahane bir görüntü var. Masmavi deniz gördüğünüz gibi. Bu anlatılmaz. Bunu yaşamak lazım. Buradaki deniz havasını içinize çekmeniz lazım. Çok büyük bir keyif yani.
YouTube'da sen mi paylaşıyorsun abi?
Evet.
Evet. Geçen de İstanbul'da yaşıyorum.
Öyle mi?
Sizin videoları izledik.
Öyle mi?
Aynen öyle Şarköy'e baktık falan. Gayet iyi yani. Takip de ediyorum.
YouTube'a abone misiniz?
Aboneyim.
ŞARKÖY59.
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Takip de ettim sizi. Bayağı iyi geziyorsun.
Şimdi sen kendini de izleyeceksin YouTube'da.
He?
Şu anda kendini de izleyeceksin YouTube'da.
Evet.
El sallayın.
Şarköy'de hava gayet güzel bugün.
Evet.
Rüzgar da yok.
Konuşun konuşun, sorun değil.
Geçen de şeydeydin herhalde. Nerede gördüm? Eriklice'deydi sanırım.
Evet.
Ondan sonra geçen işte Tekeli falan götürüyordunuz. Onları takip ettim biraz. Zaten genelde hep A101'in oradan başlıyorsun çünkü.
Ya 101 falan fark etmiyor. Benim altımda sizin gibi alet yok, görüyorsun işte. Şekil A'dan ibaret.
Ama en iyisi spor oluyor.
Bak bir tane alet almıştık. Bunu da internetten kırıldı. Elimde tutuyorum. Normalde bisiklet sabitti. Çıt diye kırıldı.
Ama güzel, şu çekimler iyi yani gayet.
Şu sarsıntıyı önlüyor.
Evet, o bayağı bayağı iyi yani.
O teşekkür ederim.
Görüşürüz. Herkese selam.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Görüşmek üzere.
Yorum yapın YouTube'dan.
Tamam.
Sen verir misin? Hasan Bey.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Bakın az önce motosikletli iki arkadaş, hatta üç kişiler, iki motosikletli. YouTube'dan bizi takip ediyorlarmış. Bizim videolarımızı izliyorlarmış. Bu güzel bir şey. Yani takipçilerimizi biz tanımaları hoş bir şey.
Dün tam tersi oradan gelip bu tarafa doğru gitmiştim. Şimdi buradan o tarafa doğru bir giriş yapalım. Limanın görüntüsü güzel oluyor her zaman. Yeşillikler içinde. Ne yaparsın? Sağ ol, sen nasıl? Midiyi ne yaptın? Bugün çıkarmadı mı?
Çekme sakın neyine Kemal'e gösterirsin.
Yok be, seni Kemal'e göstermem ben be.
Ver koyar gitsin onu.
<laughs>
5-6 malına göre. Hasan'ım görüşürüz.
Görüşürüz, Allah'a emanet ol. Bir ara çekeceğim seni. Meşhur edeceğim. Yaparım yaparım, hiç anlamazsın sen. Ruhun bile duymaz. Az önce beni takip eden İstanbul'da motorlu arkadaşlar bunlardı. Tesadüf burada da karşılaştık. İki motorlu arkadaş. Şunlar da.
Gezeriz böyle. Şeye doğru gidelim.
Limanda çok güzel bir görüntü var. Evet, şuradan bir dönelim. Bir iskele yaparız, ondan sonra bitiririz canlı. Canlı dedim, pardon. Bak yine yakaladım sizi. Şöyle gidelim, değişiklik olsun. Böyle biraz sarsıntılı yollar çok bozuk ama bu alet için bir şey fark etmiyor. Sarsıntı falan işlemiyor bu alete. Sadece sarsıntıyı ben hissediyorum.
İskele dünkü gibi değil. Bugün sakin. Fazla insan göremedim iskelede.
Şu mobilya konusunda da ben
İskele olmazsa olmazımız bizim. Şarköy'ün en büyük sembolü. İskele püfür püfür şu anda. İskelede şahane manzara var. Denizin dibi görünüyor. Buradan görüyorum şu anda denizin dibini. Bu takipçiler yine <laughs> beni takip ediyorlar. İskeleye geldiler şimdi motorla.
Evet. Geldik Sevgi Yolu'na. Burada bisikletle yürüyüş yapmak ya da bisikletle gezinti yapmak çok keyifli. Yürüyüş yapmak da keyifli. Hele akşam saatlerinde harika oluyor. Evet. Hava güzel. Yürüyüş yapanlar. Şuradan dönelim de yeter. Bu kadar şimdilik. Yarın yine çekim yaparız. Yarın evdeyiz. Bakalım nasip. Şöyle dönelim.
Evet. Arkadaşlar bir çekimin daha sonuna geldik. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka videolarda buluşmak üzere inşallah. Yine klasik uyarım yapayım mı? Abone olmayan arkadaşlara sesleniyorum. Ne güzel videoyu izliyorsunuz, değil mi? İzliyorsunuz, keyif alıyorsunuz. Şu sağ alt köşede abone ol yazıyor. Ona da bir dokunuver bir zahmet ya. Hı? Zor değil yani. Ben yine uyarımı yaptım <laughs> arkadaşlar. İnşallah artık şu Facebook sayfamızdaki 28.000, 26.000 artı grubumuzdaki 10.000 kişiye sesleniyorum. YouTube kanalımıza da bizi destekleyip abone olun artık. Hepinize sevgiler, saygılar. En kısa zamanda buluşmak üzere inşallah.